Torosların aydın yüzü, sevgi dolu yüreğine, doğruluktur özü, eşit hakça hizmetine. Ben sen yok deyip aydınlık geleceğe.
Allah'ım bana doğup büyüdüğüm bu topraklarda sizlere hizmet etme şansı verdi. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Bu dönemde öncelikle Sayın Genel Başkanım Özgür Özel'in selamıyla sizleri selamlıyorum.
Torosların aydın yüzü,
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da herkesin başkanı olmak için karşınızdayım. Bu şehrin 640 kilometresinin tamamında Torosların yiğide güç veren rüzgarını arkamıza alıp ilk günkü gibi yeniden yola çıkıyoruz. Bize çamur atmak isteyenler oldu, yine olacak. Bizi karalamak isteyenler oldu, yine olacak. Varsın olsun. Beni sizden, partimden, en önemlisi Antalya'mdan ayıramadılar, ayıramayacaklar. Sizlerle birlikte yılmadan, yorulmadan ilk günkü heyecanımızla, kararlılıkla yola çıkıyoruz. İktidarın tüm engellemelerine rağmen söz verdiğimizden daha fazlasını yaptık. Şimdi yeni sözler verme zamanı. O sözleri gerçek kılma ve Antalya'm için daha iyisini yapmak zamanı. Bana yeniden verilen bu onurlu görevin sorumluluğunun bilincindeyim. İkinci kez üst üste aynı başkan tarafından hiç yönetilmemiş olan Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde istikrarı ve yönetim devamlılığını birlikte sağlayacağız. Hep beraber destan yazacağız. Yeniden birlikte kazanacağız. Benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi diyen atamızın yolundan ayrılmayacağım. Ayrı gayrı yok artık. Antalya için yeniden bir tarihi hep birlikte yazmak için yola çıkıyoruz. Antalya için en iyisi diyerek kırgınlıkları, küskünlükleri bir kenara bırakarak hep birlikte kol kola, omuz omuza yürüyeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.